Bolu Cumhuriyet Başsavcılığınca 21 Ocak'ta Grand Kartal Otel'de çıkan yangına ilişkin yürütülen soruşturma devam ediyor. Soruşturma çerçevesinde otelin sahibi Halit Ergün, şirket genel müdürü Emir Aras, otel müdürü Zeki Yılmaz, otel muhasebe müdürü Kadir Özdemir, aşçı Faysal Yaver, elektrikçi Hüseyin Özer, mutfak çalışanı Yusuf Karahanlı, Fidan Kurç ve Mehmet Gündüz tutuklandı. Gazelle Otel'de çalışan ancak ismi Grand Kartal Otel'de geçen iş güvenliği uzmanı Ece Kayacan ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Aynı ihmallerin bulunduğu ve Grand Kartal Otel'le bağlantısı olan personelin bulunduğu Gazelle Otel'e ilişkin ise Gazelle Otel Genel Müdürü Ahmet Demir, Grand Kartal Muhasebe Personeli Cemal Özer ile Mehmet Salun, Gazelle Otel Teknik Personeli Elektrikçi Kadir Çelik, Grand Kartal Otel Teknik Personeli Bahadır Bahar, Murat Duman, Gürkan Oskan, Elektrikçi Tahsin Pekcan, Bayram Utku, Mudurnu Enerji AŞ Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Polat, Mudurnu Enerji AŞ Yönetim Kurulu Başkan Vekili İsmail Karagöz ve elektrikçi teknik personel Bahadır Özkuru gözaltına alındı. Bu kişilerden 6'sı tutuklanarak cezaevine gönderilirken 5'i ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Öte yandan Kartalkaya'daki Grand Kartal Otel'de çıkan yangına ilişkin gözaltına alınan İç Mimar Ali Bilir adliyedeki işlemlerin ardından salıverildi. Bolu Belediye Başkan Yardımcısı Sedat Gülener, İtfaiye Müdür Vekili Kenan Coşkun, İtfaiye Eri İrfan Acar ve Gazelle Otel Müdürü Ahmet Demir'in ise adliyedeki işlemleri sürüyor. Tutuklanan kişilerin bilinçli taksirle birden fazla kişinin ölümüne sebep olmak ve yaralanmasına sebep olmak suçundan tutuklandığını ifade eden Bolu Baro Başkanı Avukat Sinan Barut şöyle konuştu.
Evet, şu anda toplam 26 tane gözaltı oldu. 26 gözaltıdan 15 tane şüpheli tutuklanarak cezaevine gönderildi. 6 kişi de adli kontrol tedbiriyle salıverildi. Hiçbir tedbir uygulanmadan salıverilen birkaç tane şüpheli olarak ifade alınan kişi de var. Şu an en son itibariyle Belediye Başkan Yardımcısı Sedat Gülen'in ifadesi alınıyor. Onun dışında itfaiye ekipleri de şu anda savcılık ifadesinden sonra sevk olup olmayacağı, suç ceza mahkemesinde suç ceza hakimliğine sevk olup olmayacağı bir 15-20 dakika sonra belli olacak. Ondan sonra akıbeti beraber değerlendireceğiz tekrardan.
Peki efendim, hangi suçlamalardan tutuklandı son gelen 6 tutuklama?
Şu ana kadar tutuklamaların hepsi bilinçli taksirle birden fazla kişinin ölümüne sebebiyet olmak ve yaralanmasına sebebiyet olması suçundan tutuklandı. Yine diğer adli kontrol altına alınan kişiler için de aynı suç vasfıyla beraber ifadeleri alındı.
Peki gözaltındaki şu an halihazırda ifade veren Sedat Gülener, yine itfaiye müdürü Kenan Coşkun da benzer bilinçli taksirle birden fazla kişinin ölümüne sebep olma suçlamasıyla mı ifade veriyorlar halihazırda?
Kenan Coşkun.
Şu andaki ifadeleri o yönde ama asıl önemli olan hangi suç vasfından değil, suç ceza hakimliğine sevk edilip edilmemeleri ve suç ceza hakimliğine sevk edilecekse hangi suç anlamında sevk edileceği, yani burada bir görevi ihmal suçuyla mı yoksa aynı suçta birden fazla kişinin ölümüne sebep, taksirle ölüme sebebiyet olma suçundan mı sevk edileceği, daha onun suç vasfı Sedat Gülener ve itfaiye personeli içerisinde belli değil.
Bilirkişi görevlendirilmişti. Acaba raporları çıktı mı?
Şimdi bilirkişi görevlendirildi. Onda tabii daha önce birkaç gün öncesinde İstanbul Teknik Üniversitesi'nden bir heyetin otelde incelemeler yaptığını gördük. Basın aracıyla sizin vasıtanızla gördük ama sorulan sorular itibariyle, özellikle bundan önceki gözaltına alınan kişilere sorulan sorular itibariyle herhangi bir şekilde bilirkişi incelemesi sonuçta işte asli kusurlu, tali kusurlu olduklarına ilişkin herhangi bir soru sorulmadığını görmekteyiz. Yani şu anda bilirkişi raporunun olup olmadığı veya bilirkişi raporunun kimin asli kusurlu olup olmadığı da şu anda belli değil gibi gözüküyor.
Peki ne yönde sorular?
Ama dediğimiz gibi işin ana noktası yangının nasıl çıktığı, yangın çıkmasından sonra hangi işlemlerin yapıldığı, yangından öncesine ait herhangi bir şekilde otelde denetim yapılıp yapılmadığı, otel içerisindeki yangın söndürme cihazlarının çalıştığı veya yangın tertibatının çalışıp çalışmadığı yönünde bütün şüphelere sorular soruluyor. Şimdi arkadaşlar tabii ki bizim için önemli olan böyle topluma mal olmuş bir olayda maddi gerçeğin ortaya çıkartılması. Eğer kimin kusuru varsa, burada Ankara'da olması, Bolu'da olması, İstanbul'da olması çok da önemli olmadan kimin kusuru varsa burada cezalandırması yönelik işlemlerin yapılması. Ama bunun için yine belirttiğim üzere kimin kusurlu olup olmadığını tespiti açısından bilirkişi raporları bizim için çok önemli. Sonuçta teknik bir konu, burada denetimin yapılıp yapılmadığı, ruhsatın nasıl verilip verilmediği, yetkinin kimde olduğu bölümlerin hepsi bilirkişi raporlarıyla aydınlığa çıkacak. Bilirkişi raporundan çıktıktan sonra burada özel idare mi kusurlu, herhangi bir şekilde bakanlıkta mı kusurlu, bakanlık veya aracı kurumlardan denetmekle görevli aracı kurumlardan denetim görevini ihmal etmiş veya yapmamış herhangi bir şekilde şirket veya kurumlar varsa hepsine de bu soruşturmanın sıçrayacağı kanaatindeyim. Kaldı ki sıçraması da gerekiyor. Böyle bir olayda 78 kişinin vefat ettiği bir olayda gereken kimse, kimin herhangi bir şekilde kusuru varsa, kimin ne olduğuna, nerede olduğuna bakılmaksızın hepsi hakkında soruşturmanın açık ve net bir şekilde adil yargılama hakları da gözetilerek bir şekilde soruşturmanın devam etmesi gerekiyor. Ya onu da tabii ki bilemiyoruz çünkü her ifade verişinde hangi şüpheli ifade veriyorsa ifadelerinde geçen kişilerin de ifadelerine başvuruluyor. Onlar da şüpheli sıfatıyla alınıyor. Yani itfaiye görevlilerinin herhangi bir tanesi oraya birisiyle beraber gittim dediği zaman o kişinin de mutlaka ifadesini almak için Cumhuriyet Başsavcılığı titizlikle soruşturmaya devam ediyor. Bu konuda hiç kimseyi kaçırmamak için, hiç kimseye farklı bir müdahale veya farklı bir muamele yapılmaksızın kimin ifadelerde ismi geçiyorsa, soruşturma konusu işletmelerde, evraklarda kimin ismi geçiyorsa hepsinin de Cumhuriyet Başsavcılığına getirilerek ifadeleri şu an için alınmaktadır. Ece Hanım, iş güvenliği uzmanı konusunda tabii kendi ifadesinde ve kendi sosyal medyadan yaptığı paylaşımlarda da kendisinin sadece Gazel Otel'de görevli olduğu, kendisinin Gazel Otel'de görevli olarak da kendisinin kuruma bu konuda bilgi verdiği, Grand Kartal olayında iş yeri kodunun numarasının farklı olduğu, bu nedenle herhangi bir sorumlu olmadığı ve hatta Grand Kartal Otel'e hiçbir şekilde hiçbir zaman da gitmediği şeklinde belirtilmiş. Eğer kendisinin hiçbir şekilde şüpheli gitmediği halde Grand Kartal Otel'de de iş güvenliği uzmanı olarak yapılmışsa, böyle bir evrakta sonradan hazırlanmışsa buna ilişkin de tabii ki evrakta sahtecilikte de soruşturma devam edecek.
Şu an için bildiğimiz kadarıyla 26 kişi gözaltına alınmıştı. 15 kişi şu an için tutuklandı. 4 kişinin mahkemede şu anda adliyede ifadesi, savcılık aşamasındaki soruşturmada ifadesi devam ediyor. Ondan sonraki durumu tekrardan değerlendireceğiz.